Mehmet emmi, siz esir verdiniz mi karşıya hiç? Yani esir düşen arkadaşlarınız oldu mu?
Nasıl gidelim bilemem, bilemiyorum da.
Yanınızda, yönünüzde böyle esir düşen oldu mu?
Var, var, var.
Şehit olan oldu mu yanınızda?
400-500 şehit var, sen ne var ya?
Yanı başında böyle yanında şehit olan arkadaşların oldu mu?
Var ya.
He, vurulan yani.
Üç tane var. Biri Kırıkbarakları, biri şu Güveççeli.
Kaç yılıydı Mehmet emmi?
He?
Kaç yılında oldu bu?
52'deydi. Biz 52'de öldü.
Ha, hatırlıyorum. İyi, güzel, 52 yılında.
Bir sene kaldık, bir sene.
Anladım. Peki siz onlarda hiç esir aldınız mı?
Çok.
Ne yaptınız esirleri?
Esirleri biz bir çemberde kaldık biz. Amerikalılar çekiliyor. Bu Amerikalı çok kalleş bir devlet. Cepheler yan yanaydı. Çekilişik. Çinler orada sızıyor, bizi çember aldılar.
Ha,
o çemberde çok zayiat verdik biz ama. Bizden bir gitti ama kendileri belki 50 gitti.
Sizi öne sürdüler.
He?
Kendiler şey oldu yani.
kendiler Çekilmiş. Oradan da çekilip çekilmez Çinler bizi esir aldılar çembere.
Kalleşmiş bu Amerika ya. Şimdi gene kalleş. Her zaman kalleş.
Böyle bir defa başa çıktım buna. Onların ölüsünde adam geçemezdi. Uçak bombaladı. Uçak olmasa adam mı vururlardı bize?
Anladım.
Ben birini gördüm. Ayağının şurada gitmiş. Bana daha el bombası atacak ya.
Ayağı yok, daha sana bomba atmaya çalışıyor.
Ayağının biri şuradan top götürmüş. Kafasına bir yardım ben sıktım onu ben.
Yüreğin ürperir, kapı çalınsa.
Sen evli miydin gittiğinde?
Yok ya, yok.
Bekardım. Peki orada kalıp evlenmeyi falan hiç düşündün mü?
Nerede kalacağım oğlum?
Kore'de.
Ne diyor?
Sen hiç şey, düşman öldürdün mü?
Öldürdüm ya. Dört tane öldürdüm.
Dört tane öldürdün. Öldürdüklerin kimdi?
Çin işte.
Çinlilere sıktın yani.
He. Pusuya düştük, pusuya.
Siz pusuya düştünüz.
Keşif koluna gittik. Keşif koluna bizi pusuya düşürdüler. Hemen dört tane asker de kendileri vurdu.
Ha, sizlerde de onlar vurdu. Peki sen yaralandın mı?
Yok.
Ha.
Siperdeydim ben.
He?
Siperdeydim ben.
Siperdeydin, he.
Ya.
Muammer emmi, peki yemek memek durumu nasıldı? Açlık falan çektiğiniz oluyor muydu? Askerde, savaşta.
Olmaz oğlum, cephedeydin, ekmek mi geçer? Biz de cephedeydik, hep yerde değildik.
Hep cephedeydiniz yani.
Ya.
He. Kore'ye neyle gittiniz?
Vapurla.
Vapurla gittiniz.
33 günde vardık.
Buradan oraya 33 günde gittiniz.
Bir günde trenle gittik.
Koreli
Bir günde arabayla.
Hiç orada Koreli tanıdığın arkadaşın oldu mu?
Dışı eli yakar, içi de seni. Sona eklenmeli sözün öncesi. Ayrılık gününün kör dereleri bölünüp gidiyor nehir dedi. Ayrılık gününün dost dost kör dereleri bölünüp gidiyor nehir dedi. Ayrılık gününün dost dost kör dereleri bölünüp gidiyor nehir dedi.